What's up? Hello guys. Herkese akşam welcome. Aleyküm selam, aleyküm selam. Hello guys.
Direkt laboratuvarı
Bana gelme.
Haydi bismillah. Bekir imposter.
İşte ben kanks.
Yes be.
Dur bakalım. Abi Pato tekrardan imposter olmuş olabilir bu arada. Ulan ne olursa sıkma lan. Ne ya? Ne? Orada şu görevini göremem ki. Hani görevini orada görebiliyorum. Ya benim olmam için 2-3 seneler geçmesi lazım. 2-3 sene geçerse olur. Hala ölüyor. Demek ki imposterlar acemi. Şuradan düşsen aşağı. Benimle birlikte keşke yok olsun. Aleykümselam bro. Aha bozan. Görev kalımdı. 1, 2, 3, 4 tane daha görev var. Ya bu şu mazot görevi bayda. Leptun, Jetun, Sevenun, Neytun. Uzay bilgisi de var. Ha o benim senin gözüm.
Ne oldu da şişip şişip patladın patladın.
Alo bir şey diyeceğim dur. Tam buldun ya yanımda 5 kişi vardı.
Günaydın.
İmpostor şu an kendini bildiğin yani ele verdi. Benim yanımdakileri söyleyeyim ben. Ben Spo diyenler kimdi?
Tamam.
Spo.
Biri Pato'ydu, biri Pato'ydu, diğerini görmedim abi.
Ben varım. Pato'yla ben vardım.
Dani ile Osman sonradan geldi.
Ha, Osman'mış diğeri de.
Bak, Dani ile Osman sonradan geldi.
Tamam bekle tamam. Dur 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 tamam.
İnfomuz bu.
Kaan şimdi.
Dani en son gelen bak. Dani en son gelen.
Ben orada
Kanka, şimdi
Kaan şimdi ölünün yerini söyleme.
Abi ölünün yerini söyle, ben sana imposter'ı söyleyeyim.
Aynen ben de direkt söyleyeceğim.
Ölünün yerini söylemeyeceğim. Ölünün yerini söylemeyeceğim.
Söyle.
Sen yanındaki insanların ismini söyle.
Tam söyledi ki.
Patagon.
Söyledik, sen duymadın.
Sen
Bak
Salak mısın oğlum?
Ben
Sipo ben, Sipo ben Rammus 53 labdaydık, görev yaptık.
vardım ben.
Osman geldi laba.
Tamam, başka?
Dani de
Ben labdaydım, çıkamadım ki.
Abi bak dur.
Tamam.
Dani laba girdi, report geldi.
O zaman kim var biliyor musun dışarıda?
Ofisten geldi bu
Dani laba
Odayı bak yanlış anlatıyorsun. Haberin olsun. Patagon yanlış anlattı.
Nasıl yanlış anlattı?
Tamam, Sipo bir daha anlat.
Bak Patagon laboratuvarda. Osman %100 laboratuvarda, vurma ihtimali yok. Bak Osman'ı sonradan geldi dedi, yanlış.
Tamam.
Osman oradaydı.
Dani sonradan geldi.
Ben orada çıkamadım. Görevi bile yapamadım.
İslam abi %100 olarak oradaydı. Ben %100 olarak oradaydım. Biz oraya girdiğimizde elektrikler açıldıktan sonra ofis tarafından Dani abla geldi.
Evet.
Tamam dinle, tamam.
Ardından report geldi.
Şimdi Kaan ölünün yerini söyle. Diğerleri zaten kişi Bekir kaldı geriye, Naşor kaldı geriye.
Ölü.
Zaten her şey ortada.
İlda kaldı.
Yok, İlda önemli değil. Benim için şu an alanın içinde sen varsın.
Tamam kanka doğru. Ölü nerede
Bana kanka
Ölü nerede?
Ölü kanka storage'in yanındaki laboratuvar
Tamam,
Bir şey söyleyebilir miyim?
Orada.
Dani oradan koşarak geldi.
Ben bir şey söyleyeceğim.
Ya sen nereden çıkarken ben giriyordum? Bir dakika tekrar söyler misin?
Abi bak biz Türkçe, bak, tekrardan Türkçe söylüyorum.
Ben laboratuvara girerken sen çıkıyordun.
Sipo söylüyor zaten.
Bak
Vurmuş
Ben laboratuvara girerken sen çıkıyordun.
karanlıkken- Etraf
Tamam o zaman.
Ben Malazgirt Savaşı'nda elektriği açarken böyle mi konuşacağız Osman?
Bak, dört kişi-
Evet.
Konuşalım onu, tarih konuşalım.
Nasıl abi?
Tamam tarih konuşalım tamam.
Rahatsız olun şu an. Rahatsız ben anlamadım.
Abi ama bak ciddiyeti bozdunuz ya.
Ben Maltepe Savaşı'nda.
Maltepe'de savaş mı oldu?
Evet. İki tane cephe var hatta.
Orada ne zaman savaş
Kim savaştı
Kaan abi sen beni gördün mü elektrikte?
orada?
Kaan abi.
O 2'de kim vardı o 2'de şeyde?
Beko orada bir sen vardı falan vardı.
Ağacın orada iki kişi.
Başka kimse yok.
Kanka ben yoktum. Ben ofisteydim.
Nilda vardır, Naşor vardır.
Kaan abi.
Sen ne yapıyordun?
Ben şeydeydim, Sen beni gördün mü elektrikte?
Abi ölü ben nerede hala anlayamadım da. Tekrar
Ya bir dakika Naşor bir dakika. Tamam skip
Açtıktan sonra evet.
Ben aşağıdan geldim.
Beko ofisteymiş. Bak dikkat alırsın.
Ha, nereden geldiğini görmedim.
Tehlikeli oyun.
Evet ofisteyim dedim.
Bak şüpheli bak.
Kim şimdi Bekir abi kaldı o zaman.
Nilda da şüpheli bak. Nilda da şüpheli.
Bekir ofisteymiş.
Şüpheli benim için
Siz olabilir miyiz?
Ben şüpheli.
Teşekkür ederim. Aynen.
Ha, zaten o dediğin olabilir.
Kulaklıkları kapatır mısın ya?
Emi var ya derin doğru olabilir ha.
Tamam.
Nereye, nereden nereye, nereden nereye, nerede Türkiye?
Bu ne oğlum? Aa bu değil ya. Ya istediğiniz ya. Oğlum şimdi Zeki İslam sola gitmeye çalışıyordu. Girdi oradan bir anda buraya. Alanır uyuyacak götünü. Ne oluyor, yanımda adam var diye vuramadım ma. Bekir impostor değilse beni tamam mı? Bu vurmak için şu an bekliyor. Yerini belli etmiyor. Bana oyunun şokunu yaşatmaya çalışıyor ama ben bunu yemem. Bunu yemem. Ben bunu yemem.
Onu pato vurursanı vurmadı ha. Yo, bunu travmayla ve alakası yok. Kap. Bana ne, sana prim vermeyeceğim. <laughs> Bak ya. Yok ha, Pato'nun oyun stili bu ya. Onun o Pato muydu lan? Onu Pato'yu vurmuşlar. Biriniz chatten de sinyal verdiniz. Neredeydi lan en son? Aa, bu en son indi buraya. Yo, sonra beni takip et oradan. Aa, günaydın.
Bu arada bir dakika. Abi günaydın da bir şey söyleyebilir miyim?
Spo buldu bu arada. Bir konuşsun bir Spo.
Benden sonra istersen bir konuşabilirsin.
Evet.
Şimdi abi bu el basmaya gelmeyenler kimler?
Okey.
Ben gelmedim.
Ben sağa bastım. Sağdaki.
Şimdi
Sağda bu arada
Bekir abi
Ben de gelmedim.
Gayra yalan söylüyor bu arada.
Doğru.
Nasıl?
En son şey sonda geldim. Basmaya geliyordum, Bekir abi bastı.
En sağda bir tek ben vardım. Sağda.
Ha, ben de geliyordum laboratuvarda.
Abi Bekir abi en sonda sağ ele basıldığında kimler?
Bir tek ben vardım.
Bana bunları sayar mısın?
Bir tek ben vardım.
Sağ el açıldığında sadece sen vardın.
Ondan sonra Gayra geldi.
Bu arada bulunur.
Laboratuvardan geldim ama değil mi?
Sorduğu soruyla bulunur şu an.
Ha, evet bulacağız çünkü biz sol elde 3 kişiydik. Tamam mı?
3 kişiydik sol elde.
Tamam,
Biz sol elde 3 kişiydik.
Sağda ben tektim.
Sağda sen tektin.
Sağda o tekti, o zaman kim kaldı dışarıda?
Düğme geldiğinde. Dışarıda kalanlar bir söylesin.
Kayra,
Ben, Nilda,
Ben ama sağdan geldim bak.
Nilda,
Laboratuvardan geldim.
Naşor sağdan gelip gelmediğim benim değil, anladın mı?
Kayra
Bunu ben sana dile getireyim. Ölü neredeydi kardeşim?
Tam ölü nerede? Ölü nerede?
Ölü neredeydi?
Abi ölü kamerada.
Ölü kamerada.
Evet abi direkt olarak kamerada.
Peki bir şey sorabilir miyim?
Tamam söyle.
Pato'yu en son gören kimdi?
Pato bu arada en son benim yanımdaydı. O adam admin tarafından sol tarafa geçti.
Abi ben cam barındaydım.
Ha.
15 saniye Pato'nun ölüsü. Onu aramaya gitmiştim.
Ha.
15 <laughs> yani en son kim gördü onu sormak istedim.
Ha sen 15 saniye boyunca cam barında durdun öldükten sonra. Sonra aramaya mı çıktın?
Hayır. Aramaya hayır. İlk baş adamı gördüğüm an aramaya çıktım.
Niye? Doğru
Sonra
Peki ölüyü görüp
söylüyor.
Pato report geldi.
aramaya
O zaman bekle.
Hayır.
Nilda'nın infosu o zaman
Şimdi ölüyü görüp
Pato'nun aramaya gittim.
doğru.
İslam dur dur.
O sonra Yasin sonra şey geldi.
Nilda'ya bir soru sorabilir miyim?
Evet.
Ölü aramaya çıkıyorsun da bu kırmızı alarm çalınca niye çıkmıyorsun?
Abi niye ona çıktım?
Nasıl niye çıkayım?
Hayır, o sabotaj görevi ya, ona da çıkman gerek aslında.
Ben bir şey diyeceğim Nilda.
Normalde yani
Bu
Biz amele miyiz lan çıkıyoruz?
Evet.
Pato öldüğü zaman kaç saniyede tahmini? Oyunun kaçıncı şeyindeydi?
Abi 13-14 saniye falan.
13-14 saniye tam. Nereden sıktın orada?
Şey cam barının sol aşağısından.
Sol aşağıda yani admin tarafından
Üstten çıkmadım, sağdan çıkmadım yani.
İslam abi sana şöyle bir net bir bilgi vereyim mi? Bak bu kili alanların sol üstteki 3 kişiyle sadece bir kille alakası olabilir. Diğer kili alma ihtimalleri yok.
Oğlum ilk önce
Bir şey sorabilir miyim?
Ölü double bu arada 2 kili var.
Bir diğeri öldü.
Sol üstten sonra nereye gittiniz?
Bilmiyorum da İki tane kill kesmiş yani.
devam edelim.
2 kill şey Yasin Osman da ölmüş.
Double
Bu arada dinle dinle.
Oğlum, Bir saniye, bir saniye ben hangi rengi buldum?
Nasıl?
Pembe.
Bilmiyorum olduğunu yeri.
Pembeyi buldum.
Hayır abi direkt reporta bastım ben.
Oğlum biri RP yapıyor, güzel yapıyor vardı ha. Ya gerçekten sağlam. Tam burada ölüyor. Burada da ölüyor. O laboratuvarda büyük ihtimal öyle var. Ha bu naşır olabilir. 10 saniye civarı bir şey ya, bir şey değil. Aa niye varsın? Niye varsın?
Kanka tek bir soru soracağım.
Ölünün yerini gördüm.
Ölünün yerini buldum.
Tam neymiş?
Ölüsünün yerini buldum.
Nereymiş?
Pizzanın solu galiba değil mi abi?
Labirentin solunda, o elektriğin sağında hemen sağ tarafında. Dani sen bizim yanımıza nereden geldin?
Ofisten geldim abi.
Ya Kaan sana bir şey
Önce sağdaydım, el basma yerinde Bekir abi gördüm. Dedim ki sol boş herhalde çünkü o basıyordu.
Ha, tamam, Tamam.
sola geldim sizin yanınıza. Evet.
Tamam.
Ya beyler ben bir şey diyeceğim kanka.
Kanka, değişik Bir yerde.
Genelde bana suçlamalarda bulunurdunuz. Böyle bir garip bir şekilde üstüme bir suçlama. Yok.
Kanka sen ağlıyorsun ya ondan dolayı.
Yok ben ağlamıyorum.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Bence ya Dani ya Dani.
Bir şey söyleyeceğim.
Hayır, bir anomalik söz konusu.
Hayır.
Ben ağladığımı dile getirmedim ama sen böyle bir garip tavırlar.
Hayır, Bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeyim mi? Sonra haber vermeden kafeye falan gidiyorsun ya kanka tribe girip ondan dolayı senin üzerine gelmiyorum, anladın mı?
Yani gidebilirim, 30 yaşında bir bireyim oğlum, istediğimi yapabilirim. Artı olarak Kaan senin morali şüpheleniyorum. Hal ve hareketlerin garipsi. Bana göre impostor olabilirsin. Spoiler'la birlikte çok destekliyorsunuz.
Abi hayır,
bir şey sormak istiyorum.
Spo, bir saniye, Spo.
Bekir'de zaten ses yok ama Bekir de olabilir.
Spo, sen ölüyü nereden işaretledin? Nereden işaretledin? Nerede bulduydun önce?
Kanka kamerada dedim ya.
Security'de niye şey yok? Ölü şeyi.
Nasıl yok? Adamın peti yoktur gayra.
Olsun yine gözükmüyor mu amına koyayım?
Nasıl yok? Tozu gözüküyor.
Hayır gözükmüyor.
Tozu gözüküyor.
Hayır.
Ölü gözüküyor diye biliyorum.
Takmazsa gözükmüyor.
Kar tozu
Evet, olmayınca gözükmüyor.
Kardeşim ölü.
Sipo sen niye elektrikte bekliyordun?
Tamam o zaman Kaan orada ne vardı?
Elektriğin kapanmasını bekliyordum.
Şey, neden bekliyordun öyle?
Tamam öyle.
Siyah toz vardı işte.
Tekrardan söylüyorum.
Tamam, öyle Toz var.
Imposter elektriği kapattığında direkt olarak elektriği açmak için.
Tamam da niye orada öyle bekliyordun?
Elektrik yok, kamerada bir şey yok yani. Ben
kanka biri yana konuşuyor.
Hani sürekli aynısını yapıyorum ya ben.
Bak Sipo diyor ya
Yo sürekli aynısını
Sürekli aynısını yapıyorum.
ben ölüyü kamerada buldum diye. Hep beraber gidelim kameraya. Kamerada o ölü şey yoksa o zaman.
Yok zaten ben baktım.
Canım yok zaten.
Kaan abi de oradaydı.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Dur, tamam.
Ama nasıl olacak ki? Onu da anlamadım.
Yaşar bir sus. Sipo bu arada ben RP dedim, kamera zambarındaydım. Öyle bir saniyesinde reportlandı.
Evet abi.
Osman anlık reportlandı.
Ne abi, ne?
Öldüğü gibi reportlandı. Seni Kaan da seni yandaksın.
Yalan atıyor bu arada. Yalan atıyor. Yalan atıyor. Yalan atıyor.
Bu ikisi impostor.
Bunu diğer önceki tur söylerdi.
Bilginiz
Yalan atıyor.
Sipo'ya ben verdim, bitmiştir oyun.
Nilda kime oy verdin? Bir saniye bir saniye. Nilda kime oy verdin?
Yani abi ben değilim.
Nilda
Kayra abi de değil. Dani de değil. İslam abinin de olduğunu
Asılım, bay bay.
Oğlum buna niye
Ben kimseye vermedim.
Hadi yalan abi.
Oğlum 3 kişi nasıl ver?
Aynen ne güzel yapıyor.
Abi kameraya gidelim.
Bu beyin ha, bu beyin. Oğlum chatten biri info verdi. Harikasın oğlum. Senin verdiğin info sayesinde patlattım onu. Ha şimdi Bekir'e ben şey yapsam böyle. Oğlum ama Kaan çok belli etti ya. Ha Bekir'e acı çektireceğim dur. Onunla oyun oynayacağım. Yok lan yok, ismi neydi biliyor musun sözün? Abi bekle, info veren şimdi. Chatten biri verdi ya. Direkt vurdu. Bu kimdi bu? Kim? Nilay mı vurdu? He Nilay vurdu. Öyle abi kesen buraya işte. Yok işte bura. Ecird. %100 deli Ecird. Aa, bekle bekle bitti. Kaan sana bir şey diyeceğim kanka.
Efendim.
Ben orada öyle gördüm, zambarını harekete geçtim. Nilay biri kesmiş.
Tamam.
Biri deliğe girmiş. Tamam, kapı açılmamış o solda.
Tamam. Tamam.
Bekir nereden çıktı?
Kanka biz Bekir'le beraber soldan çıktık elektrik.
Bekir abiyle zaptayı kameradaki benim.
Hayır, hayır.
Kapıdaydı onlar.
Hayır, tam bir dakika dur. Bekir tam olarak sol taraftan hangi odadan çıktı?
Kanka odadan Çıkmadı.
kanka.
Elektrikten beraber indik. Yani hiçbir yerden çıkmadı.
Nereden geldi oraya? Oradan nereye geldi? Oradan nereye geldi? Nereden oraya geldi? Sağ taraftan gelmedi mi?
Nasıl yani?
Tamam Bekir sen nereye çıktın oradan?
Evet.
Hangi taraftan geldin oraya?
Kanka oradan bir yere çıkmadım. Şimdi ilk başta bir elektrikteydim ben zaten. Elektrik kapandı. Elektriği ben açtım. İki kişi daha vardı içimde.
Tamam.
Açtık.
Ben de vardım.
Kaan'la Gayra'ya geldi sola doğru. Gayra kameraya doğru gitti.
Abi İslam abi.
Ondan sonra aşağı doğru indik biz Kaan'la.
Kameraman size bir şey soracağım o zaman. Bekle.
Tabii ki. Tabii ki.
Kameramancı kardeşim, kameranın başına mı geçtin?
Hayır. Elektrik açıldı ondan sonra. Bak infoyu veriyorum sana. Ben seni gördüm admin'den bu arada ölünün önünde. Beklerken gördüm. Kaan abiyle Bekir abi boiler room'un çıkışı var ya. Oradan ikisi beraber geldi.
Evet.
Doğru. Bak biri ne yaptı musun?
O zaman Bak
ben bunu aramaya çalıştım.
Kanka sen bize şey diyorsun. Dani niye? Dani nerede?
Dani nerede Dani?
Öncelikle laboratuvardaydım.
Allah Allah.
Tamam o zaman
Aa, Dani'yi de gördüm.
Bir şey söyleyeceğim, bekle.
Dani'yi de gördüm laboratuvarda.
Görevim var bir tane. Kendini böyle şey yapıyor ya, çemberin içerisine alıyor. Duruyor. En sona bıraktım. Gelin izleyin, Bu kadar.
tamam, güzel. Bak o zaman bekle.
Sen görevin diyorsun.
Nashor kamerada infosu doğru. Dani'nin infosu doğru. Ben de zambarındayım. Ya Bekir ya Kaan. Kaan olabilir, Bekir de olabilir.
Şey yapmış olmasın İslam abi.
Hayır rahat ol. Ben olayı tamamen çözdüm. Lan sakin ol. Ben ayarlarım.
Adam çözücü be.
Ben ölürsem ya ilk önce Bekir az, sonra Kaan alsın, oyunu bitirir.
evet.
Tamam skiple devam edebiliriz. Go.
Kanka niye ilk başta bak Kaan dedin? Kaan'dan asalım. Beni siktir et.
Hayran neden değil sence abi?
Tamam, Olasılıkları arttırmaya
Ben çünkü kameradayım. Kameradayım. Nasıl vuracağım?
Tamam yani merak
her şey şu an abluk altında. Olay çözüyoruz. Oğlum bekle, ben bir yere saklanmam lazım. O Bekir var ya beni... Ya ben şu an garanti ölüyüm. O %100 zambarına gelecek. Şimdi bize bak, soldan zambarına gelecek. Ha buradan gelecek buraya. İlk önce bence kamerayı patlatsak sonra alarmı çalıştıracak. Bak kamera öldü, gördün mü? Bekle bak sen mi? Yo. <laughs> Ya oğlum bu teoriler var. Oğlum gerçekten Sherlock Holmes gibi adam var. Telaş gibi amına. Ya. Oğlum Kaan
gördün mü aşkın?
Ama Kaan'mış ben oğlum ya. Bekir değildi ya. Oğlum sözü spoilerle birlikte Kaan araları çok... Lan oğlum ya belliydi ama.
İslam abi
Arkadaşlar ben kameradaydım.
Aa söyle.
Kamera ondan sonra bozuldu.
Evet doğru diyor, doğru diyor.
Birlikte sağa aşağı doğru gidiyorduk.
Aa patladı.
Şimdi Dani komsaysa Kim vurdu acaba?
oradaydı.
Kim vurdu acaba?
Kaan.
Allah Allah, kim vurdu ya?
Kanka bilerek vurdum zaten.
Neden?
Nasıl bilerek vurdum zaten?
Oğlum Benna Emir'den bir info geldi. Dedi ki Patagon
Hayır.
Info veriyormuş.
Bekir'i yazmıştı bu arada.
Harbi mi diyor?
Bekir'i yazdı bu arada. Seni değil.
evet.
Gel göster.
Vallahi ben Bekir yazdım. Yemin ederim Sipo senin ismini verirsen piçim. Ben Bekir yazdım.
Öbürü kim? Sipo mu?
Nilda can barında olduğunu söylüyor. İslam da son 5 saniye can barında olduğunu söylüyor.